Güneş koruyucular bilinçli bir şekilde kullanılmalıdır. Bu yüzden sizlere bugün güneş koruyucularla ilgili kısaca bilgiler vermek istiyorum. En az otuz faktör içeren, dermatolojik olarak test edilmiş, hem ultraviyole A hem ultraviyole B koruma sağlayan bir güneş koruyucu kullanmanızı öneriyorum. Her cilde uygun güneş koruyucular mevcuttur. Örneğin kuru, hassas, karma, yağlı, fotoalerjik ve lekeli ciltler için farklı güneş koruyucuları mevcuttur. Dolayısıyla cilt tipinize uygun bir güneş koruyucu kullanmanızı öneriyorum. Etkili bir güneşten korunma için bir diğer önemli konu ise güneş koruyucunun kullanım sıklığıdır. Örneğin plajda iki saatte bir, gündelik hayatta ise dört saatte bir yenilenmelidir. Ve suyla temas edildiğinde güneş koruyucu tekrar yenilenmelidir. Etkin bir koruma için bir diğer önemli faktör ise güneş koruyucunun yeterli miktarda sürülmesi gerektiğidir. Hamile kişiler ve altı aylıktan büyük bebekler için çinko oksit ve titanyum dioksit içeren fiziksel güneş koruyucular tercih edilmelidir.